Türk futbolunda sahada adalet yok. E, adaletin olmadığı yerde anarşi başlar.
Jorge Jesus ne dedi? Bu ligin sportif gerçekliği yok dedi.
Zpor'dan herkese merhaba. Verkaç'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Ömer Çelikbaşlı ile birlikte gündemi değerlendireceğiz ve gündemde tabii ki Galatasaray-Beşiktaş derbisi var. Galatasaray yoluna namağlup devam eden tek takım şu anda Süper Lig'de ve puan farkını ezeli rakipleriyle bir maç fazlasıyla sekize çıkardı. Ömer, nasıl değerlendiriyorsun derbiyi ve bu puan farkını?
Ya sekiz puan fark önemli bir fark. Çünkü şöyle bir durum var. Geçtiğimiz sezon ne konuşuyorduk? Hiç kimse bir daha bu puanları yakalayamaz, bu kadar galibiyet serisi elde edemezdi ama Galatasaray'a baktığımızda şu anda galiba bir beraberliği var. Geri kalan bütün maçlarını kazanmış durumda.
O beraberlikle üç sıfırlık Kasımpaşa maçı mesela döndü üç sıfırdan. Onu da kazansa onda on olacaktı.
Aynen öyle düşün. onda on bir şekilde gelmiş olurdu. Yani aslında geçen sezondan Galatasaray kaldığı yerden devam ediyor. Bu oldukça önemli çünkü rakipleri şu anda aynı seriyi yakalayabilmiş değil. Kritik yerlerde puan kayıpları yaşadılar ama Galatasaray'ın bu şekilde yoluna devam ediyor olması hem taraftarı hem de oyuncuları oldukça mutlu ediyor ki sekiz puan da aslında önemli bir fark.
Üstelik iki derbi atlattı. Kazanarak geçirdi bu iki derbiyi de bir artık psikolojik üstünlük de oluşmaya başlamıştır bence.
Ya kesinlikle, çünkü Fenerbahçe deplasmanda yendi. Ne diyorduk? Jose Mourinho var. Deplasmanda Fenerbahçe, ya kendisi aslında Fenerbahçe rahat bir şekilde kazanabilir. Çünkü Mourinho faktörü, taraftar vesaire düşünürken bir anda oyun olarak Fenerbahçe'nin ezildiği, Galatasaray'ın rahat bir şekilde kazandığı maç. Geldik Beşiktaş derbisi, Beşiktaş maçını da kazandık ki Galatasaray aslında biraz daha zorlu bir fikstürden çıkmış gibi geliyor bana. Derbiye dönecek olursak ben Okan Hoca'nın aslında hep şöyle düşünüyordum. Türkiye'de dört dört iki gibi sistem oynayacaksan büyük takımlar büyük takımlara karşı dört dört iki oynarken zorlanırlar diye düşünüyorum. Çünkü iki tane orta sahan bu sefer bir sayı veya iki sayı eksik olmuş oluyorsun orta saha merkezde.
Hı hı.
Ama Galatasaray'da bir tarafta Torreira, diğer tarafta Gabriel Sara gibi enerjik iki oyuncu varken Galatasaray'ın orta sahası bunu kaldırabildi, bu yükü kaldırabildi. Ama şunu beklerdim. Biraz daha kanat oyuncularının merkeze daha yardıma gelmesi gerektiğini düşünüyorum ki aynı zamanda Fenerbahçe'nin de mesela oynadığı Bodrum maçında da ben İrfan Can evet geldi ama biraz eksik geldiğini düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'a baktığımızda orada merkeze tam olarak desteğe gelmeyince orada problemler yaşadın. Osimhen'i yeteri kadar kullanamadın. Yunus Akgün'ü yeteri kadar kullanamadın. Bence bu biraz Galatasaray adına eksi olmuş oldu.
Evet, aslında derbiye baktığımız zaman ortada bence e, birbirine çok fazla üstünlük kuran bir oyun yoktu iki takım açısından. Ne Beşiktaş çok üstündü ne de Galatasaray çok üstündü. E, Beşiktaş topla daha fazla oynayan fakat pozisyona girmekte zorlanan takımdı. Galatasaray ise topla fazla oynamadan, fazla da pozisyona girmesine gerek kalmadan maçı duran toplarla çözdü zaten. Beşiktaş duran top kullanırken ne kadar cömertse savunurken de o kadar cömert olduğunu gösterdi derbide. İki tane duran toptan iki tane çok basit gol yedi ve bu şekilde kaybetti. Bence e, az önce orta saha merkezinden bahsettin. Beşiktaş belki Rafa Silva'yı daha iyi kullanabilseydi Galatasaray'ın orta saha merkezi daha güçsüz kalabilirdi. Beşiktaş daha etkili gelebilirdi.
Rafa Silva'yı merkezden alıp kanada koyduğun zaman Beşiktaş'ın hücum aksiyonları da otomatikman Rafa kalkıyor aslında ve o bölgede Beşiktaş'ın savunma zaaf, e, savunma zaafları da daha fazla ön plana çıkıyor. Rafa Silva'yı ne zaman e, merkeze getirirsen Beşiktaş o kadar merkezden daha etkili geliyor ve Immobile'nin etkinliği de bu noktada artıyor. Rafa Silva ve Immobile birbirine ne kadar yakın oynarsa Immobile'nin etkinliği o kadar iyi oluyor. Fakat Rafa Silva ile Immobile'yi birbirinden uzaklaştırdığın zaman Immobile'nin etkinliği de azalıyor. Dün Immobile sahada yok gibiydi neredeyse. Beşiktaş için çok büyük bir puan kaybı oldu. Ve neye yazar, bu puan kaybının sorumlusu ne diye e, soran olursa?
Bence bir oraya değinmeden sana şimdi iki noktaya değindin, oradan aklıma geldi. Oradan sana soru soracağım da. Dedin ki iki tane duran top golü. Birbirinin aslında aynı duran top golü.
Evet.
Şimdi savunma da ilk sorum o şekilde olsun. İki tane duran toptan gol yedin. Önemli oyunculardan gol yedin. Sanki orada e, Beşiktaş stoper hattının o blok savunmasını yapamadığını görüyoruz zaten, düşünüyorum ben de aynı şekilde. Orada bir lider stoper eksikliği mi oldu? Paulista'yı mı aradı Beşiktaş?
Paulista'nın eksikliği kesinlikle belki de e, Rashica'yla birlikte ilk on birdeki en önemli eksiklikti ki zaten Beşiktaş'ın derin bir kadrosunun ve rakipleri kadar kaliteli bir kadrosunun olmadığını da düşünürsek bir eksiklik bile e, Beşiktaş'ın temposunun düşmesine ya da onun oyun gücünün düşmesine sebep oluyor. Paulista'nın yokluğu da bu noktada evet e, çok büyük bir sıkıntı oldu Beşiktaş için. Belki Paulista olsaydı, belki demiyorum, bence iki duran top golü de yenmezdi. Çünkü çok basit e, toplardı yani.
Çok boş bıraktılar. Ben bize mesela şey vardı, halı sahada bile bunu boş bıraksan olay çıkar takım içerisinde.
Evet.
O yüzden bunu sordum. Bir de benim de değinmek istediğim bir nokta vardı. O yüzden senin e, hatalı kısmına geçmeden önce bunu şey yapmak istedim. Rafa Silva'nın merkezden uzaklaşması. Mesela Immobile galiba Galatasaray derbisinde rakip ceza sahasında hiç topla buluşamadı. Niye? Çünkü merkezde oynayacak olan Rafa Silva sağ kanada geçti. Bu sefer de evet sağdan belki oynamak istiyorsun ama topu ileride Immobile ile buluşturamıyorsun. Merkeze kaydığında Beşiktaş daha fazla pozisyonlar buldu. Orada Rafa Silva'nın sağ kanat yerine merkezde başlasaydı, sağ tarafta Muçi gibi başka bir oyuncuyla devam etseydi hem sayısal üstünlüğüyle geçirmiş olurdu hem de dribling yapan bir oyuncunun daha fazla pozisyon bulmasını sağlayabilirdi Beşiktaş. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet, e, işte bu muhtemelen bunları Van Bronckhorst da düşünüyordur ama Beşiktaş'ın kadro derinliği ve kadro kalitesi rakipleri kadar iyi değil. Yani Fenerbahçe ve Galatasaray kadar iyi değil. Rashica sakatlanınca Beşiktaş'ın neredeyse bütün düzeni allak bullak oldu. Çünkü tek kanat oyuncusu elindeki Rashica, o da sakatlanınca elinde kanat oyuncusu kalmıyor. Oraya devşirme olarak Muçi'yi koyuyorsun, devşirme olarak Rafa Silva'yı koyuyorsun, devşirme olarak Joao Mario'yu koyuyorsun, işte ya da diğer kanada Semih Kılıçsoy'u koyuyorsun. Bu isimlerin hiçbiri kanat oyuncusu değil. Hiçbirinden de aslında kanada koyduğun zaman bir kanat futbolcusu gibi verim alamıyorsun. Rafa Silva'yı oraya koyduğun zaman e, ne oluyor? İşte içeri kat edemiyor Rafa Silva çok fazla ve Beşiktaş'ın hücum aksiyonları azalıyor. Şimdi Rafa Silva'yı ortaya çekmek için de bu sefer kanada yine başka oyuncu koyman lazım. Ne Muçi, ne Joao Mario, e, ne de Semih Kılıçsoy aslında bir kanat futbolcusu faydası veremediği için bir şeyler denemeye çalışıyor Van Bronckhorst ama bunu tutturamıyor. Bu da aslında Beşiktaş'ın kadro kalitesiyle ve kadro derinliği, derinliğiyle alakalı tamamen. Sezon başında bunları söylediğimizde işte e, yönetimi Eleştiriyormuş gibi algılandık. İşte Beşiktaş'ı durup dururken eleştiriyormuşuz, kötü sözler söylüyor, söylüyormuşuz gibi algılandık. Bunu söyleyen herkes Beşiktaş medyasında neredeyse linç edildi Beşiktaş taraftarı tarafından. Fakat işte bir oyuncunun yokluğuyla Beşiktaş'ın en etkili hücum silahları bile Immobile ve Rafa Silva çok etkisiz hale geldi. Bunun sebebi tamamen kadro derinliğinin ve kadro kalitesinin yetersiz olması. Bugün Beşiktaş'ın elinde iki tane sağlam kanat oyuncusu olsaydı Beşiktaş puan kaybettiği maçları mutlaka e, alırdı diye düşünüyorum. Çünkü hem sol kanat hem de sağ kanat Beşiktaş'ta yok. Yani Rafa Silva'yı oraya koyduğun zaman da bir işe yaramıyor. Semih'i oraya koyduğun zaman da bir işe yaramıyor ki Semih Kılıçsoy ceza sahasından uzaklaştıkça vasatlaşıyor. Ben Semih'ten daha iyi on tane futbolcu sayarım Süper Lig'de sol kanat olarak.
Haklısın konu.
Çünkü Semih sol kanat değil. Yani Semih'i o bölgeye koyduğun zaman e, dün derbide de çok verimsizdi. Ben Semih'i, Rafa Silva'yı, Immobile'yi hiç beğenmedim. Beşiktaş'ı komple oyun olarak beğenmedim zaten. Yani toplu oynamak bir şey ifade etmiyor pozisyona girmedikten sonra. Galatasaray toplu oynamadı ama iki tane duran topla maçı çözdü.
Duran top aslında çok önemli. Şundan dolayı duran top çok önemli dedim. Galatasaray beş sıfırın yenilginin biz gideceğiz burada beş sıfırlık maçın rövanşını alacağız tarzıyla bir oyuna sahaya çıkmadı. Şöyle bir oyuna sahaya çıktı. Pragmatik, biraz daha yararcı bir şeyle performansla dediler ki biz çıkacağız, galip geleceğiz. Bizim için oyun önemli değil. Alacağımız puan üç puan çok önemli. beş sıfırın rövanşı için çıkmayıp biraz daha oyun odaklı bir Galatasaray görünce sanki Galatasaray biz iyi bir savunma yapalım. Beşiktaş'ı iyi karşılayalım. Evet, merkezde biraz eksiyiz ama savunmayı iyi karşılayalım. Daha sonra elbet kanat ortalarından ya da duran toplarla gol bulabiliriz dedi ki burada Gabriel Sara. Yani ben Sara kadar son zamanlarda nokta atışı, penaltı gibi kafaya top atan bir adam görmedim.
Evet.
Hatırlamıyorum.
Ee, dün bir paylaşım görmüştüm.
Sanki Beşiktaş önlem almamış gibi.
Dün bir paylaşım görmüştüm. yirmi numara Brezilyalı kıvırcık saçlı <laughs> Alex.
Evet.
<laughs> Alex duran toplar konusunda Alex andırıyor Gabriel Sara.
Alex.
Dün de maçın kilit oyuncusu oldu ve maçın yıldızı da olmuş aynı zamanda. Ee, en iyi reytinge sahip futbolcu Gabriel Sara.
Çok enerjik. Çok enerjik.
Ya cidden yani iki tane duran topla maçı çözdü.
Durmuyor.
Yani işte yıldız oyuncu dediğin aslında hiçbir şey yapmasa bile iki tane duran topla maçı çözebilecek gerektiğinde.
Ve çok büyük silah. Oyun sıkıştığında Gabriel Sara yapılan bir faulle tak orta kafa gole çeviriyor. Ama bence bak derbiyle ilgili şöyle bir durum da vardı Emre. Evet, oyuncular falan konuşuyoruz ama bir Arda Kardeşler faciası var benim açımdan mesela.
Evet.
Bu, herhalde cidden bak söylüyorum. Takımını Erce Kardeşleri transfer edeceksin. Ondan sonra kafan rahat. Bir de Arda Kardeşler senin maçını atamayacak.
Keşke şöyle bir şey mümkün olsa yani artık Türk hakemlerinden bir kurtulsak. Ben Türk hakemlerine ve Türk hakemliğine güvenmediğimi sezon başında da söylemiştim. Dün de bunun çok net bir örneği oldu Arda Kardeşler. Ya Icardi'nin penaltısını vermiyorsun. Şimdi hemen dönen topta Davinson Sanchez'in Rafa Silva'ya müdahalesini vermiyorsun.
Eyyam.
Eyyam işte daha sonra e, ikinci golden önceki Rafa Silva'ya yapılan faulü vermiyorsun. Ya Türk hakemlerinin kafasında kırk tane tilki dolaşıyor, kırkında kuyruğu birbirine değmiyor demiştim. Gerçekten de bunun bir özeti oldu yani. Sen penaltıyı da ver, kartı da ver, faulü de ver. Niye vermiyorsun yani? Bırak maç iki sıfır olsun ya. Ne olacak?
Ver. Sen yeter ki gördüğünü çal. Bunu vermemen için sebep ne? Ya da V A R niye çağırmıyor? V A R niye müdahale etmiyor böyle pozisyonlarda?
Çünkü Galatasaray bence biraz hakem lobisinde oldukça güçlü ve şöyle ciddi ama şöyle düşünüyorum. Galatasaray'ı deplasmanda Fenerbahçe dışında hakemlere rağmen yenebilecek bir takım bence az. Şundan dolayı bunu da söylüyorum. Geçtiğimiz sezonki Fenerbahçe galibiyetine dayanarak bunu söylüyorum ama şöyle bir durum var. İlk yarıda Davinson Sanchez'e çok net iki tane sarı kart var. Kırmızı kartla oyundan atman gerekiyor. İkinci yarı Barış Alper'in yapmış olduğu Immobile bir son adam pozisyonu var. Orada direkt bir sarı kartla cezalandırıldı ama kırmızı kart. Bunu daha önce Fenerbahçe maçlarında gördük. Direkt daha soru işareti olan pozisyonlarda kırmızı kartla cezalandırıldı. Bu konuda ben biraz öyle düşünüyorum. Sanki Galatasaray Federasyon Başkanı sezon başına geldi dedi ki biz bu hakem konusunda bir adalet sağlayacağız dedi ama ya hakemler federasyonun üzerine oynamaya devam ediyorlar göz göre göre ya da federasyon biraz daha fazla yumuyor, göz yumuyor buna.
Bir de federasyon başkanı sezon başında ne dedi? Yabancı hakeme karşı yabancı hakemi getirmeyeceğiz. Ama şimdi Türk futbolunda sahada adalet yok. E, adaletin olmadığı yerde anarşi başlar. Şimdi e, kulüplerin açıklamalarını ya da futbolcuların saha içindeki tavırlarını görüyoruz. Ne e, kulüpler ne de futbolcular Türk hakemlerine güveniyor. Şimdi gazeteci olarak ben de güvenmiyorum. Güvenen birini de tanımıyorum açıkçası. Ya Türk hakemlerine bu güven nereden geliyor yöneticiler bazında, federasyon bazında bunu anlamıyorum. Ne kadar karşı olsalar da bence mutlaka yabancı hakem gelecektir günün birinde Türkiye'ye. Mutlaka gelmek zorunda diye düşünüyorum. Fakat şimdi hakemi eleştiriyoruz. Derbi mağlubiyetini hakeme bağlamıyorum ben açıkçası. Evet, hakemin sonuca etki eden, skora etki eden hataları oldu. Fakat tek sebep bu değildi. Beşiktaş kadro kalitesi ve derinliği olarak tekrar söylüyorum rakiplerinden zayıf. Dün iki sıfır gerideyken Tayyip Talha ve Onur Bulut oyuna girdi Beşiktaş'ta.
Kurtarıcı.
Ve son iki lig maçında Konyaspor ve Galatasaray maçlarını Van Bronckhorst beş oyuncu değişiklik hakkının üçünü kullandı sadece. dört ve beşinci değişiklikleri kullanmadı. Bu aslında yönetime bir mesaj bir anlamda. Benim elimdeki kadro bu. Ben çok fazla kadroda oynama yapamıyorum. Bir oyuncu sakatlığında ya da formsuz olduğunda, kart cezası olduğunda e, oynayabilecek en üst oyun bu demek oluyor. Beşiktaş'ın çok net bir kadro zafiyeti var. Bu kadro zafiyeti devre arası transfer dönemine gider, döneminde giderilene kadar minimum düzeyde puan kaybetmeli ki artık kaybedeceği her puan şampiyonluk yarışından uzaklaştırır Beşiktaş'ı. Çünkü büyük takımlarla Anadolu takımları arasındaki makas o kadar açıldı ki Süper Lig'in kaderini tamamen derbi maçları tayin ediyor neredeyse. Yani çünkü Galatasaray bugün kime puan kaybedecek Samsunspor dışında merak ediyorum.
Evet.
Yani Samsunspor'da oynayacak, kazanırsa artık neredeyse e, tüm zorlu takımlarla oynamış olacak ve lig bir anlamda bitmiş olacak yani.
Sürpriz bir puan kaybı gelirse gelir.
Ya bu saatten sonra Galatasaray'ın Anadolu takımlarına karşı puan kaybetmesi çok zor Samsun dışında ya da Eyüp belki Başakşehir olabilir. Yani kadrosu takım sayısı çok az Süper Lig'de. Üç büyük takım dışında Diğer takımlar kendi aralarında oynuyorlar. Yani pek bir zorluk ifade etmiyor Süper Lig açısından. Bu sebeple derbiler çok önemli ve burada da kadro kalitesi, kadro derinliği devreye giriyor. Beşiktaş iki sıfır gerideyken Tayyip Talha ile Onur Bulut oyuna giriyorsa zaten fazla konuşulması gereken bir şey yok diye düşünüyorum.
Mevcut, şimdi şöyle bir şey var Emre. Mevcut kadrolara baktığımız zaman ve bence mevcut hakem performansları olsun, takımlar olsun sanki Galatasaray şu anda yüzde yetmiş ipi göğüslemiş gibi geliyor. Bir şeye not aldım. O yüzden aslında sözünü kestim. Van Bronckhorst'un maçtan söylediği çok güzel bir cümle vardı maçtan sonra söyledi basın toplantısında. Dedi ki hakemleri artık çok fazla eleştirmek istemiyorum çünkü Kasımpaşa maçında takımın başında kalmak istiyorum.
Evet.
Bak çok güzel bir nokta. Çünkü hakem eleştiremiyor.
Hı hı.
Haklı, hakkını savunamıyor. Niye? Diyor ki bir sonraki maçta cezalı duruma düşerim. Jose Mourinho bak bunu sadece Türkiye değil bütün dünyayı duyuruyor ki bak burada bir takım kayırılıyor. Bir takım hareketler var. Jorge Jesus ne dedi? Bu ligin sportif gerçekliği yok dedi. Bak bunu gelen Portekizli bir adam söylüyor. İki tane Portekizli. Birisi dünyanın en önemli hocalarından birisi. Diğeri de belki de ilk onda, ilk on ikide girecek hocalardan birisi. Jorge Jesus Suudi Arabistan'da bugün inanılmaz şeyler başarıyor ama onlar bile bunu söylüyorsa burada sadece Fenerbahçe'nin kendi kendine uydurduğu bir paranoyadan bahsedemeyiz. Fenerbahçe hakemlerden şikayet ediyor. Beşiktaş hakemlerden şikayet ediyor. Trabzonspor en başından beri hakemlerden şikayet ediyor. Anadolu kulüpleri zaten sürekli hakemlerden şikayet ediyor. O zaman burada bir düşünmek lazım ki bir problem var. Evet Galatasaray da bir hakemlerden şikayet ediyor ama şöyle bir durum var. Vurduran gelir, vuran kaçar. <laughs> Yani bu bu şekilde yani.
Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi.
Evet, istersen e, Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe Bodrumspor maçını kazandı. Bodrumspor'da da bir teknik direktör değişikliği yaşandı bu arada. Bunu da anlamıyorum açıkçası. Yani Fenerbahçe'yi yense devam mı edecekti İsmet Taşdemir'le? Şimdi yani bir teknik direktörün, özellikle Anadolu takımında bir teknik direktörün kaderinin büyük takım <laughs> galibiyetine de mağlubiyetine bağlı olmasını anlayamıyorum.
Bir, bir iki hafta daha gidebilirdi.
Yani sonuçta Bodrumspor'un gücü ne ki Fenerbahçe karşısında galibiyet bekliyor da teknik direktörün kaderi o maça bağlı oluyor. Bunu anlamıyorum. Bunu da açıkçası eleştiriyorum. Bu bence haksızlık İsmet Taşdemir'e karşı. Evet, Fenerbahçe Bodrum'u yendi. E, puan farkı gerçi Galatasaray'la sekiz ama Galatasaray önümüzdeki hafta bay geçecek. beşe indirme şansı var ve ama Trabzonspor derbisi var.
Fenerbahçe, Trabzon.
Her iki maçı nasıl değerlendirirsin?
Ya Emre şimdi şöyle bir şey var. Bu maça değinmeden önce bir Manchester maçına bakmak lazım.
Hı hı.
Çünkü Bodrumspor çok fazla Süper Lig'deki diğer takımlarla beraber kıyaslanabilecek bir oyun oynamıyor. Fenerbahçe adına söylemek lazım bunu. Fenerbahçe mesela daha güçlü bir Samsun'u yenmiş olsaydı daha farklı konuşabilirdik yani oyun açısından. Oyuna çok değinmeden mesela Fenerbahçe Manchester maçına daha doğru bir oyun oynadı. Hep şunu belirtiyorum. Jose Mourinho'nun en fazla beğenildiği Türkiye'de maçlara baktığımız zaman önde basan, aynı zamanda takım savunmasını orta sahaya kadar çıkartan Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Çünkü takım boyu kısaldıkça Fenerbahçe dar alanda daha etkili oynayabiliyor. Bunu yaptığı zaman Fenerbahçe tebrik ediyoruz Jose Mourinho. Eğer bunu yapmadığı zaman eleştirmemiz nedeni şu: o takım boyu uzadıkça Fenerbahçe merkezinde çok fazla geniş alanlar buluyor rakip takım. Oraya hem pasla geçebiliyorlar hem de driblingle geçip Fenerbahçe'nin bir anda iki bölgesini E, e, kenarda bırakıp aynı şekilde direkt hemen defans arkasına koşu yapabiliyor rakipler. O yüzden ben Fenerbahçe'nin sürekli olarak oyununda Avrupa'da farklı oyun olabilir, Süper Lig'de farklı oyun olabilir ama bu oyun üzerine oynaması gerektiğini düşünüyorum ki Dzeko da şöyle bir şey söyledi Bodrumspor maçından sonra. Dedi ki bizim oyun olarak geliştirmemiz gereken noktalar var. Biz Dzeko ile En-Nesyri'nin ben birlikte oynamasını düşünmüyordum. Bu maçta yani hocanın dört dört iki ile sahaya çıkacağını düşünmüyordum ama hoca biraz daha daha fazla belki gol atarız düşüncesiyle çıktı ki ilk yarıda Fenerbahçe maçı bitirebilirdi. Çünkü çok net pozisyonlardan yararlandı. Maximin savunma arkasına çok fazla koşu yaptı ama Maximin'de de şöyle bir durum var. Bazen top alıp öyle bir gidiyor ki çok rahat adam eksiltiyor. Çok rahat ceza sahası içerisine giriyor. Fakat topu ayağında inanılmaz tutuyor. Maçın son dakikalarında bir pozisyon vardı. Sol kanattan aldı. Sağ kanada gitti. Orada Osayi'ye verse Osayi direkt içeri girebilecek. Osayi'nin yanına kadar gidip pas verdi. Yani bazen bu ayağında çok fazla topu tutması taraftarlar tarafından da büyük tepki görüyor ki şöyle bir durum var. Maximin biraz daha e, kendi taraftar kitlesini oluşturabilecek bir oyuncu. Bazıları ona çok fazla tepki gösterecek, bazıları onu destekleyecek. Ama ben kesinlikle Maximin'in olması gerektiğini düşünüyorum. Ama en başından beri düşündüğüm nokta şu: Fenerbahçe'nin savunmasında ilk yazılacak adam Becao'dur. Çünkü Becao her maçta rakip santroforu o kadar sıkıştırıyor ki sürekli olarak ileri itiyor, ileri itiyor. O yüzden rakip takım çok kolay bir şekilde Fenerbahçe'ye gelemiyor. O yüzden ben Fenerbahçe'nin biraz da Jose Mourinho ile beraber Trabzonspor maçını merak ediyorum. Evet, Manchester maçında iyi bir oyun vardı. Bodrum maçında da iyi bir oyun vardı ama çok fazla kıyas yapmamak gerekiyor. Trabzon maçı biraz daha Fenerbahçe'nin zorlu bir deplasman, geçtiğimiz seneden yaşanan olaylar vesaire derken biraz daha belirleyici olacak. Orada Şenol Hoca yeni geldi. Bir oyun inşa etmeye çalışıyor ama mevcut kadrodaki oyuncular kendi yansıtmak istediği oyunu çok fazla sahaya şey yapamıyorlar, sunamıyorlar. Bu önemli bir nokta çünkü hoca kendi kadrosunu kendi kurmadı. Geçmiş teknik direktörden gelen bir alışkanlık var ki hoca da sürekli olarak şunu eleştiriyor. Bazı alışkanlıklar var diyor. Yan pas, geri pas. İsim vermeden bunu söylüyor. <laughs> Sürekli hücuma çıkmamız gerekirken bir anda geriye dönüyoruz diyor. Bu tarz alışkanlıklarından vazgeçirmeye çalışıyor. Önemli bir derbi olacak. Orada bu işte Fenerbahçe'nin oyun olarak sahaya süreceği bir galibiyet parolası, oyun olarak biraz daha taraftara olumlu yansıyacak olan skor Fenerbahçe biraz daha ön plana çıkaracak diye düşünüyorum.
Şimdi Trabzonspor hem oyun gücü olarak hem de kadro kalitesi olarak Fenerbahçe'nin çok gerisinde açıkçası. Fakat e, bu tür maçlarda ne olacağı belli olmuyor. Beşiktaş Trabzon'a karşı uzatmalarla birlikte doksan dakika neredeyse bir kişi fazla oynadı fakat Trabzonspor savunmasını aşamadı. Burada biraz Şenol Güneş'in oyun planı, oyuncuların hem taraftarı arkasına alarak hem de artık kötü gidişatı dur demek için nasıl bir refleks gösterecekler sahada, bu önemli. Tabii Nwakaeme gibi, Visca gibi, yine Simon Banza gibi etkili isimler var. Bazen e, bu tür maçları sadece etkili isimler, ya çok fazla bir oyun gücü ortada olmasa bile birkaç isim çözebiliyor ya da bir isim çıkıp çözebiliyor. İşte Gabriel Sara'nın çözdüğü gibi Galatasaray-Beşiktaş derbisinde.
Galatasaray-Beşiktaş.
Belki bir duran toptan işte Trabzonspor gol atabilir Bardi ile. Bir penaltı olabilir, bir kırmızı kart olabilir. Çok şey değişebilir fakat Hayatın olağan şartları, olağan akışında Fenerbahçe'nin bu maçta puan kaybetmemesi gerekiyor. Mourinho'nun oyun planını merak ediyorum. Acaba Manchester'a karşı oynadığı gibi bir oyun mu oynayacak Fenerbahçe yoksa klasik Süper Lig anlayışında mı mücadele edecek?
Ben biraz daha Manchester maçındaki gibi olacağını düşünüyorum ama orada da şöyle bir durum var. Mourinho için zaten hep bunu söylüyor kendisi de. Benim için oyun önemli değil. Ben sahaya çıkayım, galibiyetimi alayım, gerekirse bir sıfır kazanayım. Hiç önemli değil. Çok kötü top oynayayım, yüzde on paslaşayım, yüzde doksan rakip paslaşsın. Ama ben sahadan galibiyetle ayrılıyorsam benim için önemli olan nokta bu diyor Mourinho. Ben biraz daha öyle bir oyun bekliyorum ama Fenerbahçe'nin yine daha önde oynayacağını, gol bulduktan sonra yine topu Trabzonspor'a vereceğini düşünüyorum ki Jose Mourinho bunu sürekli yapıyor. Samsunspor maçında da biz bunu gördük özellikle. Gol attı, gol ararken top Fenerbahçe'de, gol attıktan sonra top rakipte. Biraz daha orada aktif dinlenmeye geçiyor. Savunmayı bir anda özellikle duran toplarda sekizli hat hattına çekiyor Fenerbahçe. O yüzden de sürekli seken toplar rakipte kalıyor. Onlar da çok rahat bir şekilde orada pozisyon bulup devam atak sürekliliğini sağlayabiliyorlar. Ben az önce söylediğim gibi Dzeko'nun o cümlesi çok önemliydi benim için. Bir kaptanın bunu söylemesi, oyun olarak geliştirmemiz gereken noktalar var. Çünkü lig başlayalı on hafta oldu. Onun dışında Avrupa maçlarını oynadın. Hala gelişmesi gereken noktaların olduğunu söylemek büyük bir özgüven örneği. Ben o yüzden Trabzonspor maçında da Fenerbahçe'nin biraz daha Manchester maçına yakın ama oyununu bir tık daha geliştirecek bir oyun bekliyorum.
Manchester karşısındaki oyunun o maça özel olduğunu düşünüyor musun? Çünkü Manchester aslında oyun gücü çok yüksek bir takım değil artık.
Yok, düşünmüyorum.
Yani son on yılda Ferguson gittiğinden beri neredeyse. Eski gücünde değil Manchester United ve Erik ten Hag'ın görevine de son verildi. Bence biraz Manchester'la da alakalı bir durum vardı orada. Çünkü Fenerbahçe'yi hiçbir, bu sezon hiçbir maçı öyle görmedik, öyle değil mi? Sezonun en iyi maçıydı.
Bazı maçlarda gördük mesela Lille maçında falan da gördük ama
Ya bu derece güçlü bir oyun ben hatırlamıyorum yani Manchester karşısındaki kadar.
ya şöyle bir şey var. Geçtiğimiz sezonki İsmail Hoca'nın takımı ve İsmail Hoca olsaydı bence Fenerbahçe Manchester'ı yenmişti.
Evet.
Bu önemli bir faktör.
Aslında geçen sezona benzer bir oyundu Manchester karşısındaki oyun.
Çünkü Osayi ve İrfan orada beraber kullandı. Bu çok büyük artı Fenerbahçe adına. Şöyle bir durum var. Aslında Fenerbahçe yine güçlü bir oyunu vardı Manchester karşısında. Önde basıyordu fakat hoca bence haksız bir şekilde kırmızı kartla cezalandırıldı.
Hı.
Orada bir penaltı pozisyonu vardı.
Bence de penaltıydı o.
Bence pozisyon penaltıydı. Çok net bir şekilde hakkımızı yediler. Oradan sonra Mourinho'nun dışarı çıkarılması Fenerbahçe'nin oyunu biraz geriletti. Bu bir gerçek. Fenerbahçe'nin kazanması gerekiyordu. Bir puan da iyidir elbette bir İngiliz takımı, büyük bir takım. Ona tempo olarak ayakta duran bir Fenerbahçe gördük. Aynı psikolojik, aslında oradaki oyunu da şöyle düşünmek lazım. Psikoloji savaşıydı Fenerbahçeli oyuncuların. Psikolojik olarak ayakta kaldılar. Aynı psikolojiyle, aynı inanmışlıkla Trabzonspor maçına çıkarlarsa aynı oyunu sürdürürler. Ama biz lige döndük diye düşünüyorlarsa burada büyük bir sorun yaşayacak Fenerbahçe.
Sence kazanacak mı Fenerbahçe?
Ben Fenerbahçe'nin zorlanacağını ama kazanacağını düşünüyorum ki biz de o gün orada olacağız. Trabzon olacağız. Karşılaşmayı oradan takip edeceğiz. Ama ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Tamamdır, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Emre.
Evet, Verkaç'tan bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.